Sen herkese yeşil ışık yakarsan ben sana böyle davranırım. Oldu.
Ulan sen gel dedin de ben mi gelmedim? Çeyizini hazırla dedin de ben mi hazırlamadım?
Geç, geç, geç.
Gelinlik ayakkabılarım bile hazır benim 20 santim topuklu.
Bak bu muhabbetler çok duyuluyor. Geç. Biri olsun o da ben olayım. Tamam.
İlanı aşk.
Karşılık verecek misin?
Hadi. Ben seni çoktan unfolladım, unfolladım, unfolladım seni unfolladım.
Karşılık verecek misin, vermeyecek misin?
Ağzıma ne oldu lan? <laughs>
Ya stüdyoda aşırı aşkla ilgili gelişmeler oldu şu anda.
Biz
Mef Aden'e bizzat dedi ki beni bekle. Aden'den cevap bekliyoruz.
sen
Ya bana aşık ya. Bilerek böyle yapıyor.
senin kulağın benim ayağımın altında.
Sırf
Bu nasıl anlayış?
Mef bana gizliden yazıyorsun işte. Sus tamam biliyor. Herkes bunu biliyor. Hadi kendine iyi bak.
Yazmıyorum, yazmıyorum.
Sen Aden'e mi yazıyorsun?
Açarım TikTok mesajlarını. Kaç kere defa yazdı, bir defa yazmadım. Var yani.
Aden'e yazmış. Ne?
Ağırlığımızda var.
Ne? Üst üste mi yazdın?
Ağırlığımızda var. Ya düzgün konuş ya. Bunları kes kes alıp paylaşacaklar şimdi. Sana çıkar yerim bitecek.
Ne? Mef'ten Aden'den numarasını mı istedin?
Aleykümselam. Chat Allah aşkına şu muhabbet.
Ben sana biraz son setten yapayım mı bir şarkı? 1, 2, 3, 4. Teşekkür ederim. Doğukan sağ olasın kardeşim. 1, 2, 3, 4. Botuzu Merten mi böyle kendimi yakar yoksa dokundu mu? Saffet'in o sözden çekerken sahide birisi bir duman birer birer incirler olana kadar kalsaydın bari onlarca sözden birini tutsaydın bari beni böyle habersizce alıp giderken.
Kanka bu kimin şarkısı?
İlyas son ses. İlyas son ses.
Antalya'ya gidiyorum bu gece. Alayım mı seni? Gelir misin?
Yok.
Turistik gezi yapacağız. Antalya'daki camileri gezeceğim beraber.
Eğer camilere gideceksen gelirim.
Marulla beraber. Gel. Gelmek istersen bambaşka bir vaiz olarak dönersin yemin ederim.
Ben bu halimden memnunum.
Ya bir şey değil.
Başka bir vaiz olmama gerek yok.
Hayır, seni iç huzura kavuşturabilirim. Sıkıntıların azalabilir. Oğlak burcusun, kafana çok takıyorsundur bazı şeyleri. Dertleniyorsundur. Hüzünleniyorsundur.
Eğer camiye gideceksek, namaz kılacaksak, camiden camiye ziyaret edeceksek gelirim.
İnşallah tabii ama ne yapacağız? 24 saat cami mi gezeceğiz lan? Bittikten sonra da oturacağız beraber sohbet kelam edeceğiz. Bak din kardeşine eldivenle pusu
Puanımız bayağı yükselecek. Ha ha ha.
Çay verersen.
Ya çay verersen.
Çay may vermirəm ben sənə.
Bak.
Çay.
Çay may vermirəm. Çay may.
Çay.
Bir dənə çay verərsən? Bir dənə çay.
Çıkıyorsunuz mu abi?
Abi sen çıkayım mı? Sen çıkar.
Sen çık, sen çıkma, şu alttaki çıksın.
Yok yok, senin çıkman lazım.
Sen bu önündeki.
Ben mi?
Benim önümdeki Marul.
Ben mi çıkayım?
<laughs> Dur bir dakika. Abi senin çıkman lazım şu an.
Bir dakika. Abi ben çıkıyorum.
Marul yapma ne olursun. Ben özür diliyorum.
Eyvallah Hakan abi, ben sen kırılma kırılma diye yapmıştım.
Hakan abi adına özür diliyorum.
Canın sağ olsun.
Marul, Hakan abi adına özür diliyorum.
Yo yo, önemli değil.
Marul bir de yeğenimle yapalım Marul.
Yok abi ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Kalp kırmak başka bir şeydir Hakan abim.
Marul bak onun için değil, bir de yeğenimle yapacak.
Hakan abi. Hakan abi.
Hı.
Çıkar mısın?
Niye?
Yine yapacağız abi sonra. Yarın yapalım sonra.
Yarın yaparız yine.
Tamam.
Seni seviyoruz.
Tamam, seni seviyoruz.
Hadi öpüyoruz seni.
Tamam.
Hadi bay bay abi. Hadi bay bay. Yarım saati var Gökçe, bekle şimdi.
Bülent abi hoş geldin.
Çıkartayım mı abi?
Biliyor musun çıkmayı?
Çıkabilir misin? Çıkmayı biliyor musun?
Evet.
Bir dene abi çıkmayı bakalım, çıkabiliyor musun? Basın iki katı lan!
Arkadaşlar iki katı geldi arkadaşlar. İki katına bir basın arkadaşlar.
Lan basın lan!
Arkadaşlar iki katı arkadaşlar.
Lan bizi yenecekler lan! Ana ana!
Hadi arkadaşlar iki katı arkadaşlar.
Yenecekler lan, geliyorlar lan, geliyorlar! Suat
Vallahi hadi arkadaşlar basın ya.
Lan dur dur lan, dur dur!
Allah Allah.
Ya geliyorlar lan!
Arkadaşlar bunun da geçsin arkadaşlar. Tüh.
Geldiler abi. Hakan abi eldivenin var mı?
Arkadaşlar eldiven varsa atın arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi. Beni dikkat almayıp cevap. İşte bu, işte bu. Eldivene basın lan.
Eldivene basın arkadaşlar. Eldivene basın arkadaşlar.
Eldivene basın lan. Tek benimki değil.
Abi, abi.
Efendim abi.
Senin TikTok'un büyük, benimki mi?
Onu göstermemiz lazım. Göster sağ. Bir çıkar göster bakalım. Onu Allah bilir kimden ne çıkacağını. Seninki büyük tabii ki.
Yok. Benimki mi büyük?
Seninki büyük.
Oy.
Karşılaştıralım.
Seni çok seviyorum. Benim sana olan sevgim hepsinden büyük.
Sen benim kalbimin içindesin.
Sen de benim. Önemli olan o, boş ver. Hadi basalım şunlara beraber hadi.
Hadi arkadaşlar bastının gelsin arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar hadi. Ya geliyorlar Hakan abi. Hakan abi geldiler abi geldiler.
Hadi arkadaşlar geldiler geldiler arkadaşlar.
Abi geçtiler abi.
Abo.
Ay. Abi.
Geçtiler ya geçtiler diyor bu.
Geçtiler geçtiler.
Arkadaşlar.
10 saniye. 10 saniye lan.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Marul. Dur dur lan dur dur. Vini var lan Vini var. Vini var dur dur lan.
Biz geçtik biz geçtik.
Oh.
Sen nerede geçtin?
Oh. Gökçe yok yanımızda lan. Vallahi Gökçe değil onlar. Gökçe bugün ya bugün yok şimdilik. 3 gündür yanımızdan ayrılmıyor Gökçe. Dün, Gökçe ilk defa dün hesabı ortak oldu. Gökçe yok, Gökçe yok. Vallahi Gökçe yok. Marul'u göstereyim dur, hediye gelecek Marul'u gösterirsem ha.
Teşekkür ederim. Orta az dedin diye ama.
Tamam aslan gelirse bölüşeceğim harbiden.
Ne diyorsun ya? Al. Abi, abi bu vermez, bu vermez.
Hadi masaja. Turgo! Ya ben bu işi gerçekten bu keyfi alıyorum şu anda ya. Turgo!
Zana annemle tanıştın mı?
Yok tanışmadım.
Tanış bakayım.
Anne nasılsın?
Ama annem şey bu şey vardı ya. Neydi? Arkadaşım hoş geldinde sesi var görüntüsü yok.
Ha konuşmuyor.
Kendini göstermez.
Merhaba anne nasılsın iyi misin?
Türkçe konuşsan annemle.
Dayı çavay başı. Ejci başım kodeş razı ve deste maç.
Uçani, başı, başı, hıd işte rajibe.
<laughs> Bele çat pat dayı.
Ne dedi anne? Anne söylesene Kürtçe destekçisi varsa gelsin.
Dedi de ben dememe gerek yok ki.
Aha kim aldı eldiven?
Seni de tanıştıralım ya Hakan'la dön de.
Beni de. Aynen tanışacağım onunla. Ben ona bir kere hediye attım Hakan abiye. Bana şey dedi, Mef kim dedi, tanımıyorum etmiyorum dedi. Millet de sanatçı manatçı yazıyor. Ben tanımam kimseyi. <laughs> Böyle yapıyor.
Ay sen Marul'u yayından atma mevzusunu biliyor musun onun?
Ya izledim izledim çok güldüm ya.
Önce Marul hediye atmış ona.
Vallahi.
O da demiş ki abi ben senin büyük hayranınım falan demiş önce.
Ya
Ne olur seninle yayın yapalım bir kere deyince sonra da Marul buna istek atmış ısrarla. Bu da kabul edip sen niye sürekli istek atıyorsun?
Gerçek. Sen çok iyi yapıyorsun lan taklidini. Allah razı olsun.
Benim adım Hakan.
Allah razı olsun.
Benim yeğenim lan.
Ya çok iyi ya. Vallahi mükemmel bir çar ya. Arabaya bindirmişler onu. Onun fotoğrafını gördüm. Dün çok güldüm ya. Vallahi bu aralar Hakan Yagar bana çok iyi geliyor. Arabayı tutuyor böyle direksiyonu böyle bak.
Bana da vallahi. Onu ben de gördüm.
Adam 25 saniye video çekmiş. Cama böyle bakıyor.
Yaşı 42'ymiş. 41 mi? 42
Ben sizin yayında öğrendim yaşını.